<laughs> Selam. Bugün Clean Girl makyajı yapacağız. Çünkü içerik fikri <laughs> bulamadım. Evet, bugün Clean Girl makyajı yapacağız çünkü içerik fikri bulamadım. ChatGPT'ye göre Clean Girl makyajı. Hı. Step by step Clean Girl makeup tutorial. Nasıl yardımcı olabilirim? Niye bu kadar yavaş yazıyorsun ChatGPT? Daha hızlı. Daha hızlı, daha hızlı. Yüzümü yıkayıp geliyorum. Siz de benimle gelin. Buraya geldik, sıcaktır. Kirpiğim düşmüş. ChatGPT diyor ki hazırlık, skincare. Birincisi yüzünü temizle. Babam mesaj atıyor. Bakamam. Evet, çok önemli. Yüzünü temizle. Tamam. Nemlendir. Celenes'in aa, nemle <laughs> konuşamam. Celenes'in e, nemlendiriciyi söylemekte zorlanıyorum şu anda. Celenes'in nemlendiricisini kullanacağım. Bu kadar. İkincisi aydınlık bir base. Primer yok. <laughs> B B krem var. Kapatıcı var. Tamam, şimdi ah, bir saniye. Şimdi B B krem falan filan zar zor ama ben birazcık daha nemlendirmek istiyorum cildimi. Bir de benim bir taktiğim var. Eğer çok kuruysanız, yani çok da çok çirkin çıkıyorum kamerada bugün. Pure Beauty'nin B B kremi var. Bu çok güzel. Yüzünüzde hiçbir şey yokmuş gibi hissettiriyor. Yani hissettirmiyor. <laughs> O yüzden bunu öneririm. Bu çok güzel gerçekten. Al işte. Şöyle. Bunu böyle bir tık gelişi güzel sürüyorum. Bazen. Genelde alnıma bir şey sürmeyi sevmiyorum. Ama arada bir lazım ya. Ve göz altıma Fenty'nin kapatıcısını sürüyorum. Numarası yüz elli N. Bunun numarası sıfır bir'de. Kapatıcıyı da bu kadar. Çok fazla sürmüyorum genelde. Çünkü bu biraz gözün altı doluyor ama bilmiyorum. Şimdi kapatacağım. Ay, ha? <laughs> Dağıtacağım. O kadar düşünüp Clean Girl makyajı <laughs> çekeceğim.
Krem allık ve kontür diyor. Krem bronzer ya da kontür, krem allık, krem aydınlatıcı. Şöyle highlighter'ım yok. Çünkü sevmiyorum. <laughs> Da. Çünkü sevmiyorum. Ama krem kontür ve krem allık var. Şöyle kontür olarak Fenty'nin kontürü, allık olarak da Rare Beauty'nin allığını kullanacağım. Öncelikle bu kontürü direkt sürmeyeceğim. Çünkü önce biraz elimde ısıtacağım. Şöyle elimin arkasına böyle süreceğim. Ve fırçamı alacağım. Fırçam böyle bir fırça. Yukarı doğru. Ne diyor bir dakika. Krem bronzer yüzüne sıcaklık katmak için elmacık kemiklerinin altına, şakaklarına veya çene hattına uygula. Tamam. Bu benim aslında bir tık her günkü makyajıma benziyor. Allık hariç. Çünkü ben yani çok çabuk kızaran bir insanım. Öbür tarafa da süreceğim. Çok çabuk kızaran bir insanım. Bu yüzden allık hani sadece kışın falan ama kışın da çok çabuk kızarıyorum. Şöyle kışın soğuk olduğu için en ufak sıcaklıkta yanaklarımın buraları pespembe oluyor. Maalesef. Sürdüm. Bu biraz kaldı. Çene... Ay o neydi? Çeneme süreceğim birazcık. Tamamdır. Ay. Allık. Üf, hiç sevmem ya. Şimdi allık bunu biraz ben böyle dağıtmayı seviyorum. Rare Beauty Hope rengi. Böyle tek nokta yetiyor biliyorsunuz. Bu bacım çok pigmentli. Bunu böyle yan tarafıyla neden allık sevmedim? Ama allıkım, allığım var. Yapmakında olmak. <laughs> Okey dostlar. Bu step de bitti. Doğal göz makyajı kaş sabitleyici jel ile doğal şekilde yukarı doğru tara. Gerekirse boşlukları çok hafif doldur. Tamam. Ama benim kaş sabitleyicim yok. Çünkü sevmiyorum. Beni rahatsız hissettiriyor. Ama kaşımı tabii ki de doldurmadan çöp atmaya bile gitmem. Şaka, çöp atmaya giderim. Ama yani kaşımı doldurmadan hiçbir şey yapmam. Hiçbir şey yapmayayım, kaşımı doldurayım. Tamamdır yani. Çünkü benim kaşımın ucu yok. <laughs> Yok olduğu için bunu yapmak zorundayım. Şimdi şöyle tutacağım ve aynaya bakarak yapacağım. Çünkü bu önemli bir şey. Bakın ne kadar güzel oldum. Şimdi bunu hafif blendliyoruz çünkü çok keskin durmasını istemiyorum. Bir çirkinlik var ya. Var. <laughs> Bugüne özel. Far kullanmak istersen ten rengine yakın nötr tonlar tercih et. İsteğe bağlı olarak kahverengi göz kalemini kirpik dibine ince bir çizgi çek. Maskara. Kirpikleri kıvır ve sadece bir iki kat doğal görünümlü maskara uygula. Ben maskara uygulamayacağım. Ama kirpiklerimi tarayacağım. Çünkü bence bir clean girl makyajında maskara yani maskara benim için ağır makyaja giriyor. Çünkü çıkarması <laughs> çok uzun sürüyor. Ve ben bununla uğraşmak istemiyorum. Çok güzel oldu. Tamam. Doğal tonlarda ruj ve veya da tint. <laughs> Ok okumayı unuttum nerede kaldım. Tamam, tint. Tint okeyim. Şimdi önce N Y X'in lip liner'ını kullanacağım. Nude Truffle rengi. Bu zaten bunu bilmeyen yoktur herho. TikTok'ta görüp aldım ben. Tabii ki. Tabii ki TikTok. Tabii ki. Tamam, ben bunu bir süreyim. Çok ufak tint dokunduracağım. Hmm. Bir de bari şey, azıcık böyle nude renk bir şey süreyim. Tamam. Bitiriş dokunuşları, sabitleyici sprey yok. Pudra zaten kuruyum, gerek yok. Bonus, Clean Girl havasını tamamlayan unsurlar: topuz ya da düzgün toplanmış saç, altın halka küpeler, temiz sade tırnaklar. Tırnağım yok. Ee, tırnaklarda nude veya şeffaf ojeler. Aa tamam, şeffaf ojem var. Annem ses çıkarıyor. Topuz veya düzgün toplanmış saçlar. Hayır. Şu an hiç uğraşmak istemiyorum.
Merhaba.
Gerçek clean girl. Trendsetter.
Hmm.
Diva. Clean girl makyajı yaptım. Topuz yapacağım saçımı. Ama çok zor.
Hmm.
Bu topuzu yapmak. Ariana Grande. Neyse ya. Clean Girl makyajımız böyleydi. Bakın tint biraz daha oturunca daha güzel oldu bence. Hadi bye.